Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Selamünaleyküm hepinize. Ceyhune hoş geldin. Evet, yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Bayram hazırlığı yapıyoruz arkadaşlar. Baklava açıyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Lütfen sağ üst köşeye beğenilerimizi yapalım. Hoş geldiniz. Tatil ablam gelmiş, kolay gelsin demiş. Hoş geldin Tatil ablacığım. Nasılsın? İyisindir inşallah. Teşekkür ediyorum. Like bir demiş. Baklavalara devam Tatil abla. Eren Yavuz selamünaleyküm demiş. Hamur işi yine demiş Tatil ablam. Baklava açıyorum Tatil abla. Gelin buyurun beraber yiyelim arkadaşlar. <clears throat> Tatil ablam eline sağlık demiş. Baklava mı demiş. Evet, baklava Tatil ablam. Ceyhan Ceyhunema demiş. Zor duyuyorum, sokaktayım demiş. Teşekkür ediyorum katıldığın için Tatil abla. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Sağ üst köşe üç noktaya uğrayalım. Beğenilerimizi yapalım. Bunlar böyle kuruyor hemen değil mi? Üstünü kapatsak mı? Ne bu demiş Ceyhun'e. Baklava yapıyorum Ceyhun'e.
Arzu'nun mutfağı kolay gelsin Sevilay'ın bereketli olsun demiş. Teşekkür ediyorum Arzucuğum. Allah razı olsun. Nasılsın Arzu? Eren Yavuz, aa, abla Naz ablamız ne kadar güzel olmuş. Abla ne yapıyorsun yine demiş. Baklava yapıyorum Eren. Bayram tatlıları benden, gelin buyurun. Albaz ablaş demiş. Hoş geldiniz. Evet, sağ üst köşeye üç noktaya uğrayalım arkadaşlar. Beğenilerimizi yapalım lütfen. Arzu sen tatlıları açtın mı Arzu? Teşekkür ederim canım. İyiyim. Sen nasılsın demiş. Çok şükür elhamdülillah bizler de iyiyiz. Bayram telaşı. Eren Yavuz abla tatlı versene ben de anneme yaptıracağım demiş. Tarifini mi istiyorsun Eren? Annem biliyordur tarifini. Emre Kaya yeni bir moderatör geldi demiş. Emre biz seni ne zaman moderatör yaptık hatırlamıyorum ama. Kolay gelsin abla, yeni geldim demiş. Hoş geldin Emre. Arzu, Sevilay onları kızarttın mı? Kızartıp saklıyorsun demiş. Evet, dünküleri e, Arzu e, kıvratma tatlılarını kızartıyoruz. Yani fırında pişiriyoruz. Öyle saklayabiliyoruz. Eren abla ben sana küstüm demiş. Neden Eren? Murat Doğanay abla çok güzel yayın yapıyorsun demiş. Yani güzel yapıyorsun demiş. Teşekkür ediyorum. Miray Arzu daha başlamadım canım demiş. Ba- abla lütfen Serra de demiş. Başak hoş geldin. Evet, yeni katılan arkadaşlarımız sağ üst köşeye üç noktayı beğenelim lütfen. Abla bir ara demiştin ya saat dokuza kadar isteyen herkese moderatör yapacağım demiştim. Ben istemiştim yaptım demişsin. Tamam Emre. Başak hoş bulduk abla demiş.
Siz neler yapıyorsunuz? Murat Doğanay abla yemin ederim çok güzel yapıyorsun. Bak vallahi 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 demiş. Kalp atacağım demiş. Teşekkür ediyorum Murat. Başak ne yapıyorsun demiş. Baklava yapıyorum.
Yeter zaten yeter.
Eren Yavuz çünkü beni moderatör yapmıyorsun demiş. Eren ilerleyen zamanlarda inşallah. Bak şimdi zaten işim var. İstesem de yapamam Eren. Asrafan abla ben mavi, e, beni mavi yapar mısın demiş. Şu an yapamam arkadaşlar. Bak elimde işim var. Daha sonra inşallah. Evet beğenileri yapalım. Sağ üst köşe üç noktaya uğrayalım. Ablanıza beğenilerinizi yapın. Başak o senin elinden baklava çok güzel olur demiş. Teşekkür ediyorum.
Yeter yeter.
Emre Kaya, Asrafan belki istemiyor demiş. Başak abla nerede yaşıyorsun? Ben Erzurum demiş. Erzurum, Erzurum selam olsun. Getir onu getir. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefon düştü. Başak, e, Ordu'da yaşıyorum Başak. Efe hoş geldin. Erzurum'un neresi Başak demiş. Emre Kaya abla çocuğum varsa çok iyi bir annesi vardır demiş. Teşekkür ediyorum. Evet iki tane oğlum var. on bir ve on yedi yaşlarında. Akşama çıkarsak inşallah Eren. Hatırlarsan olabilir. Gönül sefası gelmiş, hoş gelmiş. Murat Doğanay kalbe bas demiş. Kalbe değil arkadaşlar. Sağ üst köşe üç noktaya basalım. Beğenilerimizi yapalım. Murat Doğanay abla kalbe basıyorum demiş. Kalbe basmayın, yayını durduruyorsunuz. Sağ üst köşede üç nokta olan yer var. üç noktayı bir uğrayın, beğenilerinizi yapın.
Şu parçalar koysun içine. Parçalar koysun.
Bunlar kurumuş eski parça.
Kurusun kurusun hiçbir şey olmaz. Koy onları öyle ekele üstüne. Zarar olmaz. Şunları koy üstüne şöyle. Hı. Hiçbir şey olmaz.
YouTube uyarı ablayı YouTube yayınları ne kadar veriyor demiş. Daha para kazanmıyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımızın açılmasına az kaldı. Destek verirseniz bir an önce inşallah çabucak açılır. Kalbe basmayalım arkadaşlar. Yan taraftaki kalp e, yayını donduruyor lütfen. Gönül sefası teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Evet sağ üst köşede üç nokta var. üç nokta beğenilere basalım. Kalbe basmayalım. Bir dakika bir dakika.
Kalkabiliyor mu? Kalk.
Dur dur. Şeyi kapatacağım bir dakika.